Her gelen bilgisayarlara bir bakıyor böyle.
Her gelen bilgisayara bir kere baktı değil mi?
O bilgisayar varmış.
Vay bu bilgisayar ne kadar güzelmiş ya bu ya.
Soğuk dışarısı ya.
Kanka aynen soğuk dışarısı.
Anladım abi, içeri gir içeri.
Hangi içeri? Bir de o var. İki tane yer var koskoca.
İki tane içeri var değil mi? Doğru.
<laughs> Serdar. <laughs> Ulan <laughs> bir ses geldi, baktım içerisi yanıyor. Sonra Serdar ölmüş. Hayır o kamyona girme, hayır. Hayır kamyona ya yapma ya. Canımı yakıyorsun. Kamyona girme. Kamyona girmeyin ya. Şu kamyonda ne var ya? Müzik kutum var, oraya koydum illa, Allah Allah.
<laughs>
<laughs> Girme oraya, girme. Ana,
Please come again. Biri bağırıyor ya.
Kamyoneti es geçtiniz gene, görüyorum da. Bak bak içeri giriyor. İçeride ne var abi? İçeride ne yapacağınız ya? İçeri girdi. Şimdi bilgisayarlarını...
Monitör niye dışarıda?
Ya acaba neden? Acaba neden dışarıda? Bu ağacın yanında olan görüyor musun? Bak sen orada hediye paketleri aldım. Çok hoş değil mi? Ha? Hepsi çok hoş değil mi?
Ya bu Nedim nerede acaba? Kamyonu görüyor, ağaçları görüyor.
Kanka bak şurada bir
Allah Allah. Arabanın altında mı acaba?
yok canım, ne arabası ya? O araba yok kanka ya. Hediye paketleri beyler.
Dejavu.
Hediye paketlerine bakın. Arabaya bakın. Arabanın orada. Araba araba. <laughs>
Araba mı?
Aynen. Şu siyah araba.
Allah Allah.
BMW sanırım. O değil. Bak ya, kornaya basarlar böyle. Ya.
<laughs>
<laughs>
Araba ne alaka?
Ya bu arabadan geliyor ses ya.
Araba oldum ben aslında. <laughs> O siyah araba benim.
Araba prop değil ki.
Yok araba olamaz.
Bak hep yanlış taraflara gidiyorlar. Hiç hediye paketleri aldım o kadar ağaçlarda. Hiç bakılmıyorlar oralara.
Buraya baktım ben.
Demek ki iyi bakamamışsın.
Yalan dünya, canın 75 mi kardeş?
Evet.
Bak nasıl gördüm. <laughs>
<laughs> Adam her şeyi görüyor. Her şeyde gözü var.
Adam alim gibi ya. Hay anasını.
Tepeye bakın beyler. <laughs>
<laughs>
Ben de duydum. <laughs> Abi çok, çok iyiydi ya.
Aha.
Ta Emir
Tabii.
Hadi hadi.
güldükten sonra oldu.
<laughs> Aynen. Emre.
Şu anda saklanıyor.
Buraya ne olmuş?
Emre çok güzel duruyorsun. Muhteşem.
Kamufleyim. Şu halime bak ya.
Kanka ışık saçıyorsun yemin ediyorum ya.
Abajur ettiler bizi bu yaşımızda ya. <laughs>
<laughs> Allah Allah. Oğlum o biraz fazla olmadı mı lan?
Aynen biraz dozu kaçtı.
<laughs>
Hemen değiş, hemen değiş.
Ay,
Şaka, ciddi mi?
<laughs> Üst taraftaki varil
Yok böyle bir şey.
fazladan bir ampul olan var mı acaba? Sana tek söyleyeceğimiz şey ışık saçması olacak. Emre bayağı bir ışık saçıyor şu an.
Bayağı bir ışık saçıyor.
Oo, aydınlığım çok aydınlık.
Parlak bir birey o zaman.
Elektrik fazla gelmiyor mu senden dolayı?
Yok ya, tasarruf ampulü var.
Kanka sen ne yapıyorsun? Kapıyı da kapatmışsın. <laughs>
Bak şu an zıplıyorsun. Varillerin olduğu yerde. Bunny jump. Aa biri daha geldi. Kim bakayım? Lu3r 3'müş. Aa üçü de buradasın.
Nuri 3 mü?
Dur Lur.
Nuri 3 diye anladım.
Ne mi girdin lan?
Aa bak bak üst taraftaki varilleri görüyor musun? Hepsi dağınık.
Acaba kimde?
Acaba kim attı?
Ben de attım oğlum.
<laughs> Ben de attım.
<laughs> Sandalye niye burada lan? Geç lan yerine.
<laughs> Adam kayıp düştü masadan lan.
GG hocam.
Allah'ım yarabbim.
Abi bu graviteden çektiğimiz ne ya?
<laughs>
Abi 3 kişi yer çekiminden öldü. <laughs> Dışarıdaydı, dışarıda. Arabanın içine girmiş.
Beyler o arabanın içinde miydi? Yoksa araba onun mu içinde?
Kanka eğer yerinizden çıkacaksanız size karpuz getirebilirim yani. Sadece isteyin.
Diyorsun daha karpuz kesecek ya.
Soğutman lazım önce ya.
Kanka soğuturum. Nerede karpuz? Şuradaki suya koy. Akarsu nasılsa soğutur onu.
Bak gördün mü Black Hunt'ı?
Çok bariz yerde duruyorsun abi.
<laughs> O karpuzu suya koymuşsunuz, iyi olmuş. Sonraki el yeriz.
Aynen. Aa, abi karpuzu kırdın ya. Gel gel.
Abi karpuzu niye kestin?
Kırdın ya.
Bıçağı getir. Bıçağı getir. <laughs> Hemen bir tabak getir. Temiz alalım hemen. Keselim atalım kötü taraflarını.
Tamam hadi kanalizasyonda bir yerdeyim hadi.
Hadi.
<laughs>
Hadi canım, Allah belanı versin.
<laughs> Oha bir şey buldum. Oha wow.
Ne buldun?
Ya bütün koridorlar aynı yere çıkıyor gibi ya.
Aa gördüm.
Evet, onu ben de farkındayım.
Aa, burada zıplayan biri var ya.
Kim kanka?
Nerede?
Allah Allah ya, önümden biri geçti ama.
Ben de burada birini gördüm de. Ha şu.
Nereye gitti acaba?
<laughs>
Adam öldürdüler la. Yazık la. Gördün değil mi? Doğru söylüyorsun. Kanka bir şey diyeceğim. Emre.
Bana mı?
Acaba nedir?
Şey biraz önce beni gördün mü?
Hayır.
Oo.
Öldüreyim mi?
Hadi hadi.
Sen mi geçtin lan?
<laughs>
Ya niye ölmüyor bu ya?
Allah Allah. Neyse hadi ben gidiyorum. Kaçtım ben. Emre.
Hı?
Kanka
Lol.
Tamam.
Biliydim böyle olacağını.
Bak kaçıyorsun, erkek değilsin demek ki. Hadi gel. Erkek.
Erkek değilim oğlum, ben konserveyim.
Beyler size bir ipucu vereyim mi?
Ses ver ses.
Hayır hayır, ipucu vereceğim. Vereyim mi?
İpucu verme, halat ucu ver.
Bazar neymiş acaba bazar?
Pazardır büyük ihtimal. Yo. <laughs>
<laughs> Serdar, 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 Serdar bindim it. İt Serdar, it.
Oğlum rahat bıraksanız öyle arabasını ya.
İt oğlum it.
Rahat bıraksanız Allah aşkına.
İt hadi gidiyoruz. Hadi. Oo.
<laughs> Karpuz isteyen?
Hayır tabii ki de. Karpuzu niye isteyelim artık? Yeteri kadar doyduk. Biz yedik de geldik.
<laughs>
Abi yuh, karpuzu ne ettiler yemin ediyorum ya. Ayıp be.
<laughs>
Karpuzu ne ettiler ya. Ama abi ya.
<laughs>
<laughs> Lanet olsun ya.
Kanka orada dimdik duruyorsun, ayaktasın yani. Ben ne yapayım?
Ama ne yapayım, sizi ayakta karşıladım. Daha ne istiyorsun ya? Serdar bence bulamayabilirler, harbi söylüyorum bak. Biraz güzel duruyorsun.
Merhaba.
Güzel duruyorsun.
<laughs> Hadi hayır yapma ya.
Heh, götür beni.
Hadi götür gittiğin yere diyorsun ha.
<laughs> Gidemiyorum.
Abi bu yılan kim abi? Lütfen söyleyebilir mi biri bana?
<laughs>
Bu Allah'ın belası yılan kim abi? Ben onu prop sanıp geldim yanına olayım diye. Kaldım böyle şimdi. <laughs> Tepesinde bir baksın bana.
Emre kanka sana bir hediye bıraktım. Belki beğenebilirsin.
Aa, yılan buldum.
Abi birisi buraya sarı bırak.
<laughs>
Hayır hayır. Şeyden, ventten kaçmış.
Tekrar ses alabilir miyim?
Olmaz.
<laughs>
Ver ya.
Ya kanka ama yani
Demek ki yakındayım değil mi ses almadığıma göre?
Sen burada dur, ben orada durayım.
şey evet.
Şey kanka. Banyada. Banyada nere lan?
Beyler orası baya güzel mekan.
Abi.
Oradan kaçıp geri gelebilirim yani. O kadar sorun değil. Yazık ya. Nasıl da arıyorlar bak bak.
Klozetin içine mi girdin lan?
Sosis ister mi Nedim?
Nasıl PC anlamadım.
Efendim kanka?
Sosis ister mi?
Yok kanka tokum ya.
Hello.
<laughs> Okey. Bir dakika sen de.
Yılan
Bir anda yanıma baktım böyle bir yavaştan bir yılan geldi durdu böyle. <laughs> Bir böyle bir bakıştık böyle bir ne yapıyorsun ne ediyorsun der gibi. <laughs>
Ha bu.
Be.
Ama Pascal harbiden keko ya.
Al işte.
<laughs> Şu yazdığına bak.
Gene sıkış.
Emre bir sabit dur da haberleri okuyayım ya.
Tamam olur.
Tamam olur.
<laughs>
Oldu mu kanka?
Haberleri okuyamadın ama.
O son haberi okumayacaktım.
<laughs> Bak canından etti kanka. Nasıl bir haberse.
Üçüncü sayfa haberlerine mi baktınız, ne yaptınız? Sıcak sıcak. Evet, çok sıcak.
Derken çok sıcağa büründü bir anda.
Aynen kanka. Yandım bir an ya.
That clock keeps ticking like a metronome, and my thoughts keep telling me to get me home, but my balls keep telling me to let me oh. Oh, just let me oh. That clock keeps ticking like a metronome, and my thoughts keep telling me to get me home, but my balls keep telling me to let me oh. Fuck all that shit, just let me go. Oh, and tastemakers make us no chaser. Gets the blood flowing like a fucking pacemaker. Cut the middleman and inhale the vapors. Madman, 010 Don Drapers. Cut the jukebox on, make the woofers blow. We gon' sit here until all them heifers go.